Herkese selamlar, sevgiler. Bundan 200 yıl önce falan bir yerden bir yere gitmek için mesela Ankara-İstanbul arası yolculuk yapacaksan işte atla yapıyorsun, deveyle yapıyorsun, yürüyerek yapıyorsun. 15, 20, 25 gün falan yol gidiyorsun yani. Birine bir mektup göndereceksin, yazıyorsun, veriyorsun ulağa, postacıya, o dönemin postacısına, alıyor götürüyor. Karşında gönderdiğin kişi okuyor, ondan sonra sana bir cevap yazıyor. Onun cevabı geliyor. En az 15, 20, 25 gün sürüyor. Eskiden böyleymiş. Şimdi durumlar değişti. Bir yerden bir yere gideceksin. Atın yerini araba aldı. Devenin yerini uçak aldı. Ankara'dan İstanbul'a 4-5 saatte gidiyorsun. Bir şey yazacaksın mesela. Bir yorumda bulunacaksın. Videonun altına yazar mısınız diyorum. Anında çat diye yazıyoruz. Yani eskiden işler zordu. Eskiden her şey çok yavaştı. Günümüzde çok hızlıyız. Teknoloji var. Her şey on numara. Peki her şey bu kadar güzel de bir şey sorabilir miyim? Bizim şu an normalde artık eskiye göre çok daha fazla zamanımızın olması gerekmiyor mu? Ama herkes şundan şikayetçi: yetiştiremiyorum. 24 saat yetmiyor bana. 48 saat olsa anca bitiririm işleri. Yetmiyor, zaman yetmiyor, felaket yoğunum, en yoğun benim. Herkes zamandan şikayetçi. Nereye gitti bu zaman? İşte bu videoda bunları konuşacağız. Ama bu videonun çok özel bir tarafı daha var. Bu videoda sana bir hediye vereceğim. Zamana ustalık yapmayla ilgili, zamanın ustası olmayla ilgili çok özel bir PDF hazırladık. Ücretsiz bir PDF. Linkini de bırakacağım. Onu da mutlaka indir ve zamanına gerçek anlamda liderlik edip ustalık yapabileceğin teknikleri, taktikleri o PDF'de bulabilirsin. Tamamen ücretsiz. Şimdi sana bir tane sorum olacak. Dedik ya girişte teknoloji oldu, o oldu, bu oldu, hızlandık. Nereye gitti bu kadar zaman? Ne oldu yani? Neden yetişmiyor? Çok daha fazla zamanımız olması gerekirken neden yeteri kadar zamanımız yok? Ben zamana liderlik etmeyle ilgili uzun bir eğitim hazırlamıştım. Beni en çok zorlayan konu başlığı, en çok zorlayan soru şu an sana sorduğum soruydu. Sonra biraz çalışırken böyle hani kaynakları tarıyorum, makaleleri okuyorum falan. Böyle bir kafam aydınlandı yani. Bir şeyi fark ettim. O da ne biliyor musun? İnsan denen varlık şunu icat edip, saati icat edip kendini ona hapsetti. Aslında bizlerin zaman problemi yok. Bizim her şeye yetecek vaktimiz var. Ya ben ne zaman bunu söylesem, ya nasıl bizim her şeye yetecek vaktimiz var? Yetişmiyor, yetiştiremiyorum. 24 saati 48 saat yap yine yetiştiremiyorum diyorlar. Ben de diyorum ki bizim zaman problemimiz yok.
Bizim önceliklendirme problemimiz var. Bizim karar alış tarzlarımızda problem var. Bizlerin problemleri çözüş tarzında problem var. Ama bizim zaman problemimiz yok. Bizim her şeye yetecek vaktimiz var. Ne demek istiyorsun Oğuz? Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Aslında söylemek istediğim şey çok açık ve net. Eğer doğru önceliklendirmeyi yapamazsanız, mesela gün içinde işlerle uğraşıyorsunuz, sürekli size bir şeyler geliyor, mail geliyor, işler geliyor, o geliyor, bu geliyor. Siz gelene göre ne geliyorsa, hani futbolda vardır ya bir tabir, gelen topa vuruyorsunuz. Siz bu şekilde günü planlarsanız, bu şekilde çalışırsanız, bu şekilde yaklaşırsanız zamanla ne olur biliyor musunuz? Önemli ile önemsizin sıralamasını karıştırırsınız. Bu da zamanla sizi neye götürür? İnanılmaz yoğun birine dönersiniz. Her yeriniz işlerle dolar. Her yeriniz yapılacak işle dolar. Ama totale baktığınızda çok da elinizde, çok da ortada bir şey çıkarmamış olursunuz. İşte bunun temel sebebi önceliklendirmeyi bilmemek. Önceliklendirme nedir? Eğer siz bir günü planlıyorsanız, siz mesela işleri planlıyorsanız hemen kendinize şunu sormanız lazım. Katma değeri yüksek işler hangileri? Bugünkü katma değeri yüksek işler. Ne demek istiyorum katma değeri yüksek işlerle? Bana yüksek geri dönüş olacak işlerden bahsediyorum. Bir işle vakit geçirdiğimde bu işin bana yüksek seviyede dönüşünün olmasına katma değeri yüksek iş denir. Katma değeri yüksek işler hangileri? Günlük yapılması gereken ıvır zıvır kırtasiye işler hangileri? Kırtasiye işlere mail yazmak olur, toplantılara katılmak olur, birileriyle görüşme yapmak olur ama günlük rutinlerin olur bunlar. Sen hani her gün yapman gerekirsin. Bunlar var. Bir de katma değeri yüksek işler var. İşte gün içerisinde mesela çevremizden, yöneticilerimizden, müşterilerimizden, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan genelde bize gelen işler, yapılması gereken işler buradaki bu kategorideki yüksek dönüşü olmayan ıvır zıvır işler, bazen kırtasiye işler şeklinde ilerler. Bize buradan yoğun akış olduğu için hep bu tarafa odaklanırız. Siz ne kadar size yüksek getirisi olmayan işlere odaklanırsanız zaman problemini o kadar çok yaşarsınız. Ama katma değeri yüksek işlere odaklanıp bir de buradan gelen işlere karşı kendinizi ve bu yüksek işleri korursanız işte o zaman ortaya çıkan şeyin adı zamanın ustası olmaktır sevgili dostum. Zamanın ustası olmak. Bu tarafa odaklandığında inanılmaz yoğun olursun ama sonuç yani şey gibi hissedersin, abi ben daha ne yapayım, canımı mı vereyim, deli gibi çalışıyorum, deli gibi koşturuyorum. Sonuç ne dersen pek de bir şey yok gibi olursun. Bu tarafa odaklanırsan sakin olman gerekir ama burayı çok iyi beslersen eğer, katma değeri yüksek işleri çok iyi beslersen ve buraya tam anlamıyla odaklanırsan ortaya çıkacak şeyin adı üretkenliktir. Üretken olmak demek çok yoğun olmak demek değil.
Bizler çok yoğun olduğumuzda kendimizi çok üretken zannedebiliyoruz. Ve üretkenlik o kadar çok kullanılan bir kavram oldu ki insanlar artık rahatsızlık duyuyorlar. Daha ne yapayım, canımı mı vereyim? Canını verme. Üretken olmak eşittir katma değeri yüksek işlere odaklanmak demek. İşte katma değeri yüksek işlere odaklanırsan zaman problemi yaşamazsın. Ne demiştim? Bizim her şeye yetecek vaktimiz var. Bizim zaman problemimiz yok. Evet, bu konuyla ilgili, zamanın ustası olmayla ilgili çok özel bir PDF hazırladık. Gerçekten çok işine yarayacak. Çıktısını alıp üzerinde çalışabileceğin, öyle bir kapan, böyle bir saat odaklan tam anlamıyla ve gerçekten zamanla ilgili bakış açını değiştirecek, seni üretkenliğe daha da götürecek, önemli işlere, özel işlere, katma değeri yüksek, yüksek işlere nasıl odaklanacağını anlatacağımız çok özel bir PDF. Şuraya linki bırakayım, bir de aşağıya videonun altına bırakayım. Buradan tıklayıp kayıt olup ücretsiz bir şekilde indirip hemen başlayabilirsin. Evet, ne demiştik? Bizim zaman problemimiz yok. Bizim her şeye yetecek vaktimiz var. Eğer gerçekten zamanına liderlik etmeyi öğrenirsen hem yüksek seviye bir hayat yaşarsın, hem gerçekten gelirini arttırırsın, hem de istediğin işe istediğin kadar odaklanarak kendi hayatının tasarımcısı olursun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle sevgiler, selamlar.